Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Arsenal oynayacağız.
They are stupid to think they will win.
CS çakması gibi bir şey bu, Roblox CS'si bildiğiniz. Şak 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 derken videomuza başladık arkadaşlar. Heyecanlı bir giriş oldu. Silahlarımızı aldık, 15 kişiye saldırdık. Ben birkaç el oynadım ısınmak için, hiç oynamamıştım oyunu. Birkaç el oynadım, dedim bu oyun güzel, bunu oynayayım dedim arkadaşlar. Daha fazla Roblox gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Ve burada bir adam var, onu da kestim. AK, tamam, AK taramalı. Taramalı olmayan AK de var. Heh, tamam aldık. Güzel. Bakın abicim ben proyum. Neredesiniz lan siz? Özel hareket kardeşim burası. Gel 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 bak. Baba baba. Baba terbiyesize bak, gördün mü? Gördün mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Var pro iş. Aa, gebermedim o adam. 100 kere vurdum adamı. Critical vurdum kafaya. Ölmüş.
Good shot.
Şak.
You got his head.
Hepsini alıyoruz arkadaşlar. Bu oyun bayağı zevkliymiş ya. Ben bunu beğenirseniz daha fazla oynarım arkadaşlar. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Wow, you blew his brains out.
Hayır ya. Diyor ki adamın beynini patlattın diyor.
Nice.
Helal sana diyor. Allah. Ya düştüm ya.
Why'd you let that happen?
Yanlışlıkla vay ya. Ne bileyim kardeşim nasıl yaptım ya. Bak şimdi şak şak bak. Baba baba. Bak terbiyesizlere bak. Oyunda bunny yok ya. O çok kötü arkadaşlar. Oyunda bunny yok. Baba baba. Şa şa şa. Ben niye böyle bir şey yapıyorum hiçbir fikrim yok. İki eldir böyleyim. Nerede bunlar? Hadi hadi kardeşim Allah. Aa, oyun bitmiş ya. 11. oldum. Tabi kardeşim, oyunun sonunda geliyoruz, 11. oluruz tabi. Neyse, hangisini seçeyim? Aa, Hillside. Ne alalım? Pistol pistol. Çok güzel pistol. FFA. Tamam. Pistol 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 abi ya. Pistol ya. İki team ne ya? Pistol ama ya. Pistol verin ya. Abi ne olur pistol ya. Pistol çok güzel. Ah bak. 40 para daha geldi. Ah bak. Başlayalım. Hemen hangi takım, mavi takım olduk.
Kill them and ensure victory.
Evet. Pistol. Yaşasın. Neredesiniz kardeş? Kardeş pistolcıyız biz. Deagle gelse var ya ben bunların işini bitiririm. Keşke şey de olsa ya, normal maç CS'deki, ama bu böyle hep karışık karışık. Allah, adamlar kafamı uçurdu. Yok, randomized'miş. Pistol değilmiş bu arkadaşlar. Bakın yeni silah geldi bana. Şak. Şak. Oo. Ya şu şey çok sıkıntı, ortadaki crosshair böyle açılıyor ya sıkınca. Oha, bu ne lan? Ne? Firework launcher.
Allah sana. Allah, adam kafama vurdu lan. Karambitle geziyorsun ha oğlum. Bizde Uzi var lan. Bizde şekil yapalım ha. Neredesiniz? Neredesiniz kardeşler? Neredesiniz oğlum? Biz eğim katız oğlum. Bize bulaşanın işi bitiyor arkadaşlar. Şurada bir adam var. Şak şak. Allah. Ya hayır ya, adam bana tek atıyor ya. İmkanı yok. Hack arkadaşlar, hack ya. İmkanı yok ya, hack var. Bak şak. Şak. Allah, hack kim lan? Oğlum bu ne yapıyor? Manyamış bu adamlar. Oğlum bunlar ne biçim oynuyor? Bu ne biçim oynayış? Manyak gibi oynuyor adamlar. Koş koş. Çok heyecanlı bu oyun. Şak şak şak. Oğlum ne kolsuz adam ya. Bunun az canı var. Aynı. Aa, öldüm ya. Arkaladı terbiyesizler. Aa, bunu ooo. Altın AK diyorsun. Altın AK. Ulan beni şey yapsanıza ya. Al, unuttum. Allahu Ekber, ne yapıyorsunuz? Eyvallah. Hadi ya, of ya, kimseyi öldüremedim. Bunlar takım olarak geziyor arkadaşlar. Kimse. Oho, bu ne lan? Şak şak şak. Oğlum bu çok zor ya kullanması. Böyle şey mi olur ya? Bu çok zor. Neyse. M1 Garan attı. Garan Allah ya. Bir silahla oynuyorum. Deagle gelsin var ya, bunların işi bitti. Altın AK ne ya? Ben bu şey ateş ederken açılmamayı çözemedim ya. Baktım biraz ayarlardan arkadaşlar, yok ya ayarı. Ya of, mermim bitiyor ya böyle. Habire böyle oluyorum. Oluyorum yalnız. Efendim fail. Bu efendim fal. Fal, efendim fal. Efendim fal, evet. Uy, kafasına berber miyim oğlum ben? Herkes uy, berber Mehmet kafasını sıyırıyor herkesin. Berber saçlarını alırım, ucundan alırım, ucundan. Berber Mehmet gidiyor berber Allah. Şak bak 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 bak, terbiyesiz gördün mü? Terbiyesiz. Ay ya of ya, böyle reload yaparken ölüyorum. Çok güzel bu oyun. Bunu sevdim bak. Slingshot mı ne bu? Ay hayır ya. İğrenç bir şey. Bu iğrenç bir şey. Direkt zaten her türlü ölecektim. Oo, tabanca diyorsun ha. Lan adam ya, bu pusmuş havaya nasıl çıkılıyorsa artık. Blok mu geldi? Yok. G11. Ay 17. Hadi. Bak şimdi vuruşa bak. Şak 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 şak. Şak. Easy. Şak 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 şak. Allah. Oho. Ben kaçıncı olmuşum? 6. İyi iyi. Yeni başlamamıza rağmen abi bu ne ya? Bu ses ne ya? Hay hay hay.
Buraya buraya. Pistol pistol ne olur. Tamam. Tamam, bekleyelim şimdi. Aa, bir dakika. Bir şeye bakalım. Shop'a bakalım. Nelerimiz var? Karakter kes. Kaç? Aa, bizim para yok. Aa, bir dakika. Bunu nasıl kaydırıyoruz? Ha. Bir maç daha girersek iyi bir rütbe mütbe alırsak herhalde alacağız.
They are stupid to think they will win.
İstediğim ya şey, bir tane skin alabileceğiz. Bu ne ya? Ya çok yavaş gidiyor ya bununla. Ağır tabi, ağır silah. Herkeste bu var galiba. Aynen, Gun Game bu. Gun Game. Lan ya o öldüm ya. Gun Game çok severim. Bayılırım oğlum. Eski Call of Duty'cilerden kim kaldı be? Şak. Pro hareketleri Mehmet'ten Mehmet'ten. Ya o öldürdüm. Pro hareketleri dedik ve öldürdük. T-Tek. Ay tekmiş, ne T-Tek'i. Ta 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 ta. Arkadaşlar gidiyoruz yukarı. Gidiyoruz, zıplıyoruz, zıplıyoruz. Şa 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 şa. Easy. Easy. Ya o nereden arkalı? Bu adamlar bana tek atıyor. Ben 100 kere vuruyorum anca ölüyorlar. Bunlar bana tek atıyor. Oğlum ne oldu? Bak görüyor musunuz mu? Tek atıyorlar. Ek, ek kardeşim. Şak.
Hey, you got him. Excellent.
Easy. Abicim proyuz, ne yapacağız ya? Pro olmak. Allah. Pro olmak değil. Ben şom ağzıyım arkadaşlar. Ben pro oldum, muro oldum demeyeceğim artık. Oğlum bak. Oha, bu ne lan? Ay. Ay. P250 diyorsun. Olabildiğince az ölmeye çalışıyorum. Ve olabildiğince de çok kill almaya çalışıyorum. Ay, kafasını sıyırdık ya. Kafasını sıyırdık derken yani bildiğin kafasından bir tutam aldık. Lan oğlum siz kimsiniz? Eğimsiz Mehmet. Eğim nasıl? Eğim bot. Eğim bot ama ya bot. Bildiğin botum. Bak bak bak, üzeri çıkıyordu. Bak bak bak. Ha, arkacı Mehmet, arkacı Mehmet. Aa, ne arkacısı, ne arka abi pardon ya, gelmiyordum ben oraya. Oha, oha, adam çiçek kullanıyor. Sesim kısıldı bildiğin ya. Şak şak herkesi geberteceğiz. Şak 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 şak. Ne oldu lan? Allah, adam uçuyor. Süpermen mi lan bu? Uçuyor bildiğin adam ya. Neredesiniz oğlum siz? Sizin işiniz biter. Sizin nesi? Öldüm ya. Biraz para alalım da silah skin'i alırız. Abi patlayıcı. Güzel, severim. Şak. Aa, çiçeğim var. Al çiçek.
Çiçek adam, çiçek çocuğu. Çiçek Mehmet. Geberdim. Oha bu ne lan? Kolibri diye bir şey. Oğlum bu ne? Oğlum bu parmak silahımdan markette mantarlı tabanca. Oha bu iyiymiş.
Nice headshot.
Ay. Kafa sıyırıcı Mehmet. Bakkal Mehmet. Bakkal Mehmet. Yok lan ne bakkal, ben berber Mehmet'im oğlum. Bak ay berber Mehmet. Berber Mehmet gidiyor. Arkasından takım arkadaşını kullanıyor. USB'sini alıyor. Tek atıyor. Tek atıyor. Tek atamıyor. Tek attı. Pompalıyla geziyor.
Хорошо, you got him.
Ay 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 ay. Şak. Uy, çok proyuz lan. Pepper Gun geldi arkadaşlar. Gidiyoruz. Spider-Man var. Ya Spider-Man adam ya bildiğin. O üçüncüyüz he. Proyuz tabii oğlum. Oğlum seni açık bıçakla öldürürüm. Aa geberdim ya. Asist yapınca da vardı silahımız değişiyor arkadaşlar. Bunu öğrendim. Hemen zıplaya zıplaya gidiyoruz. Şak şak. Aa bu flamethrower gibi. Tamam ben bunu şey sandım. Asit silah gibi bir şey sandım. Atıyoruz böyle patlıyor matlıyor. Oğlum senin işin bitti lan. Sizin işiniz bitti oğlum. Sizin işiniz... Aa tamam. Aa bir dahaki oy. Bu ne oğlum? Oy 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 oğlum bu ne? Yok. Mermim kalmadı. Oğlum bunlar mal mı lan? Aa ha maç bitmiş. O yüzden sıkmıyorlar. Ben de diyorum bunlar niye birbirine sıkmıyor. Bekleyin. Bu muydu? Oğlum bu ne ya? Bunlar ne biçim müzikler ya? Aa. Yok. Değil ya. Bayağı bir baş. Bu ne ya? Bu ne ya? Abicim bana tenis raketi veriyor. Neyse bunu kullanan hiç yoktan iyidir. Tamam. Abicim biz raketçi çocuğuz oğlum.
All right, the time's come. Don't let me down.
Oğlum biz F'ye basınca nasıl bu? Abi iğrenç ya. Bana niye bunu verdiniz ya? Hiç yoktan iyidir dedim ya. Oho. Tenisçi Mehmet tenis raketiyle adamları dövecek bak. Bak bak. Bak bak. Pro'lu görüyor musun? Bak bak bak. Bu AK gibi bir şey ama değil öyle.
Pro işi, pro işi. Ya arkada ben onu gördüm, ben onu gördüm dedim, bu beni arkalayamaz ama Mehmet'i arkaladı. Mehmet'i arkalayan yoktu daha önce. Minik açı Mehmet. Gidiyor Mehmet. Öldü mü benim adam Mehmet? Yukarı çıkma. Allah, çıkamıyoruz mu? Ha, çıktık. Arkacı Mehmet. Lan. Ya beni öldürecek. Aa, AWP geldi. Hayır ya, AWP ile oynarım ben. Şak şak. Oğlum senin işin bitti, AWP'ci Mehmet oğlum bu. Yerimde duran adamı öldürüyorum ya. AWP'ci Mehmet oğlum bu. Şak şak şak. Oğlum sen kimsin lan benim takım arkadaşım? Oy Deagle severim. Severim dedim, bir tane tutturamadım. Deagle bozuk. Deagle bozuk. Deagle bozuk. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Deagle bozuk. Deagle bozuk. Deagle bozuk arkadaşlar. Bir dakika. Deagle bozuk. Ne oldu ya? Adam bana bildiğin tek attı ya. Deagle bozuk abicim. Biraz Deagle'a bakalım. Uy, çok iyi vurdum. Önümde adam vardı. Ya çok o kadar da iyi vurmadım yani, vuruş şeklim güzeldi. Bayağı güzeldi. Kendimi öveceğim biraz arkadaşlar. Pro'nun verdiği şeyler. P90 Mehmet, Raket Mehmet. Ay, çok iyi ya bu oyun. Arkadaşlar öneririm, Arena oynayın. Gidin bilgisayardan. Herhalde telefonda oynanmıyor bu. Ay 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 ay, ne oluyor? Herkesi şak şak geberttim, ne oluyor ya? Baret geldi, baret. Baret, baret. Baretle bakıyoruz. Adam yok. Baret. Ay. Baret, baret, baret. Ya nasıl vuramıyorum ya? Adama bir bile vuramadım ya. Basıl basket mı? False basket mi? False. False Mehmet. Oğlum False Rainbow Six'te karakter değil mi lan? Şak. Ay, kafasına böyle kestim şurayı, kestim ya. Aldım ya. Az altta, ay az aşağıdan biraz üstten al abicim dedi. Ben de hepsini aldım. Bilemem ben. Ben berberleri bilirsiniz. Berber edersin. Üstü al, adam gider hepsini alır ve Mehmet. Ben orijinal berberim ya, orijinal. Ta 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 ta. Allahu ekber, Allahu ekber. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Scar çıktı. Scar'la Scar değil mi bu? Aynen Scar. Ve Allah geberdim ya. Kafam kaşındı bir dakika.
Heh. Kafamda kaşıdığıma göre berber. Ah. Oğlum hep üçüncü oluyorum ben. Oo, kariyer kilim 70. Toplam 70 kişi öldürmüşüm. Nereye oynayalım? Bu da son elimiz olsun. Beach. Aircraft, Aircraft. Gun Rotation. Free for all. Bunu oynayalım arkadaşlar. Hemen Gun Rotation Free for All. Allah ne oldu lan? Heh. Gun, hadi. Gir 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 gir. Oğlum heh, gir artık.
All right, the time's come.
Oy oy abi raketime bak ya, raket raket raket, ay bıçak dediğin raket olur.
Don't let me down.
Ay bu ne iğrenç bir şey ya. Laser tag, tamam. Laser tag. Ekleyin laser tag arkacı oyunu kardeş, biz arkacıyız. Bak şimdi arka nasıl yapılır.com. Allah kimse yokmuş ki, ben kendi adamlarımı arkalıyormuşum. Aa laser tag değilmiş bu. Lan oğlum siz yanlış adama bulaştınız oğlum. Free for all verecektiniz. Beni sinirlendirdiniz siz. Laser. Ay laser rifle ne ya? Oha bu ne oğlum böyle? İyiymiş he. Şekil şukul silah. Bıçağı al ya, biraz hızlı ol. Ta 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 ta. Oo, crossbow diyorsun. Ay.
Good shot, mate. Good shot, mate.
Ay.
You got his head.
Ay. Yapar mıyız? Ay yapar mıyız? Ay yapar mıyız? Ay kafadan aldım.
Nice headshot.
Berber Mehmet oğlum, biz berberiz. 3 yıl berbercilik okudum ben üniversitede. 3 yıl. 3 yıl berbercilik okudum üniversitede arkadaşlar. O yüzden böyle iyi biliyorum berberliği. Atatata easy. Oo mikro diyorsun he. Kardeş şekil şukul silah. Uy.
Nice headshot.
Nice headshot. Oha ne oldu lan? Yok. Bu şeymiş, tabelaymış arkadaşlar. Ne yaptım lan ben? Oo buralarda varmış gizli bölge diyorsun. Hadi hadi kardeşim, adam var mı? Ay. Oy oy bunlar bu ne oğlum böyle pıçı pıçı, ne garip silahlar var bunda. Gun game bu da herhalde, anlamadım, adam öldürdükçe silahımız değişiyor.
Bekleyin bekleyin. Şu adamın işi bitti diyecektim. Tabi bitecek. Ben diyorsam bitecek. Adamda çiçek var. <gasps> Allah! Ya suda ölmüyormuşum. Ya diyorum, üzülüyorum bildiğin suda ölmediğimize. Bak ra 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 ra. Ra ra ra. Ra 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 ra. Bu ne? Bizon, tamam. Ta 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 ta. Bizon çok kötüymüş. Ta ta ta. Oo, çiçekim oğlum ben. Çiçeğim oğlum ben. Neredesin oğlum sen? Senin işin bitti oğlum. Ben çiçeğim oğlum. Çiçeğim oğlum ben. You got it tabi kardeşim. Berberler kedi alır. Oğlum ben ne kolsuz adamım lan? Haş papi. Haş papi gebertirir. Neyse headshot. Ben o adamın gövdesine vurmuştum ama neyse. Oo, bitti. Bitti. Oyun bitti. Beni kızdırdınız. Beni kızdırdınız. Beni kızdırdınız. Oyun bitti oğlum. Oyun bitti. Bu ne oğlum? Bu böyle şey mi olur oğlum? Bıçak var iki elimde de. Şak. Şak. Allah. Şak. Bak kafasına oturtuyorum oğlum. Ne kızdırdınız dedim oğlum ben. Uy oğlum çok iyi oynamaya başladım. Bir şey oldu lan bana. Oğlum bana bir şeyler oluyor oğlum. Burası işte be. Yaşlı dedeyi vurduk. Dedelere saygı. Dedelere saygı kalmamış ya. Dedelere saygı kalma. Allah. Ya ben de korkuyorum burası. Aa, winner. Ben üçüncü olmaktan bıktım. Adam manyak gibi konuşuyor ya. Saykoni Anthony. Kapat kapat müziği kapat. Arkadaşlar bugünlük bu kadar Arsenal oynadığımız yeter. Videomu beğenmediyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.